Diyanet İşleri Başkanlığı'nca ülke genelindeki Kur'an kursları arasında düzenlenen Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması ve Hafızlık Yarışması'nın Türkiye finali yapıldı. Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'na Emir Sultan Kur'an Kursu'ndan Abdülsamet Türkmen ve Hafızlık Yarışması'na Sa'd bin Muaz Yatılı Kız Kur'an Kursu'ndan Hümeyra Güneş katıldı. Türkiye genelinde illerde ve bölgelerinde birinci olan Kur'an kursu öğrencilerinin katılımıyla gerçekleştirilen yarışma sonucunda Hafızlık yarışmasına Bursa'dan katılan Sa'd bin Muaz Yatılı Kız Kur'an Kursu'ndan Hümeyra Güneş birinci oldu. Yurt dışında yaşayan Türk gençlerine ve Türkiye kökenli olmayan öğrencilerin Türkiye'de dini yükseköğrenim sağlamak amacıyla Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yürütülen organizasyonda Bursa'da öğrenim gören öğrencilere yönelik düzenlenen 2021 oryantasyon programı kapsamında öğrenciler Bursa İl Müftülüğü'ne ziyaret gerçekleştirdi. Bursa İl Müftülüğü birimleri ve çalışma alanları ile UİP koordinatörlüğü hakkında bilgi alan öğrencilerle İl Müftü Yardımcıları tanışma toplantısı gerçekleştirdi. İl Müftü Vekili Yavuz Yıldız, İl Müftü Yardımcıları ve UİP koordinatörlerinin de bulunduğu hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından ziyaret sona erdi. Türkiye Diyanet Vakfı Bursa Kadın Kolları aylık rutin toplantısı Bursa İl Müftü Yardımcısı Melek Menteşe Başkanlığı'nda yapıldı. Yapılan faaliyetlerin değerlendirildiği toplantıda Yıldırım Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları tecrübe paylaşımını aktardı. Ekim ayında yapılacak olan faaliyetlerin planlamasının ardından toplantı sona erdi. Türkiye Diyanet Vakfı'nın Suriye'de yaptığı çalışmaları yerinde görmek ve çalışmalar hakkında bilgi almak amacıyla Bursa İl Müftüsü İzani Turan ve beraberindeki heyet İdlib'de bulunan kampı ziyaret etti. İzani Turan, Türkiye Diyanet Vakfı'nın yardım elinin buralara ve dünyanın birçok ülkesine ulaştığını görmek, bu duyarlılığı hissetmek, göğsümüzü kabartan en önemli unsurlardan biridir şeklinde konuştu.